Ben kim? Kimsin sen? Kimsin sen? Kimi örnek alıyorsun? Öğretmenin kim? Hacca gidiyor. Oo, hacca gidiyor. Bandolarla, bando dediğim hani böyle herkesi ayağa kaldırıyor. Dünyayı ayağa kaldırıyor. Alo, ben hacca gideceğim. Şu falan keste havalimanında oldun ha. Hacca bütün dünyayı ayağa kaldırıyor. Kadını, erkeği falan. Ya hiç demiyor musun? Niye bu gösterişe gerek var mı? Seni tanımayan, helalin olmayan insan elini öpüyor. Elini haramdır, haram. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanımları dışında kendine haram düşecek hiçbir insanın elini tutmamıştı. Senin öğretmenin kim? Senin liderin kim? Başka bir kadının elini tutmamış. Evliyalar, hoca. Kendine böyle fetvalar veriyor. Ben cennetim gidiyor. Benim arkamdan gelenler de cennete gidecek diyor. Benim müritlerim de cennete gidecek diyor. Ya sen kimsin ya? Allah aşkına kendimizi bir şey yapalım ya. Kalk diyor. Peygamber Efendimiz kızına diyor. Kalk diyor namaz.